Arkadaşlar, öncelikle ses kalitesi için özür dilerim. Mikrofonum bozulduğu için bu videoyu telefondan kaydediyorum. 2024 yılında en az sermaye ile kurulacak iş fikirleri. Arkadaşlar, birçoğumuz fabrika ortamlarından kazanılan paranın yetersiz olmasından dolayı hayat içinde genellikle mağdur oluyoruz. Ya çalışma saatlerimiz çok sıkı oluyor ya da aldığımız para bizi tatmin etmiyor. Ay sonunu birçoğumuz zor getiriyoruz. Fabrika ortamında senelerin emeği ve tazminatlarımız olduğu için bırakıp da gidemiyoruz. Sevmediğimiz ve hatta emeğimizin karşılığını alamadığımız işlere her sabah kalkıp mecburi bir şekilde gitmek zorunda kalıyoruz. Genellikle vardiyalı sistemlerde çalışıyoruz. 8-16, 16-24, 24-08 şeklinde. Sabah karga kahvaltısını etmeden uyanıyoruz. Herkes gezerken biz çalışıyoruz. Herkes uyurken biz tırmalıyoruz. Her şey belki bir nebze kabul edilebilir. Ama 24-08 vardiyasını benim bünyem kabul etmiyor. Allah geceyi insanlar uyusun ve dinlensin diye yaratmış. Herkes uyurken biz çalışıyoruz. İnsanlar gündelik işlerini yaparken biz uyuyoruz. Yani ne gecemizin bir önemi ne de gündüzümüzün bir önemi kalıyor. Durum böyle olunca insanlar yaşadığı hayattan bir zevk almamaya başlıyor. Ne aileni doğru düzgün görebiliyorsun, ne yaptığın işi seviyorsun, ne de aldığın nefesten zevk alıyorsun. Bir de bunların üstüne geçim sıkıntısı eklendiğinde işte o zaman artık arayışa geçiyor ve bir şeylere son vermek istiyorsun. Hayatını yaşanılabilecek bir pozisyona sokmak istiyorsun ve gerçekten insan gibi yaşamak istiyorsun. Peki en az sermaye ile hangi işleri veya işi kurabiliriz ve bu işten ayda kaç para gelir elde edebiliriz? Biraz da bunlardan söz edelim. Ben bu işi ekstra olarak yapıyorum ama kesinlikle ana iş olarak yapılabilir arkadaşlar ve ciddi paralar da kazanabilirsiniz. Sektörümüz koltuk yıkama. Koltuk yıkama sektörü 2020 yılından sonra çok hızlı gelişen bir sektör arkadaşlar. Genel müşterilerimiz evlerinde evcil hayvan besleyenler, küçük çocuğu ve bebeği olanlar olacaktır. Bunun yanı sıra araba koltukları da yıkayıp işinizi çeşitlendirebilirsiniz. Peki koltuk yıkama sektörüne girmek için nelere ve ne kadar sermayeye ihtiyacımız var? Arkadaşlar, 2024 yılında koltuk yıkama makineleri 25.000 TL'den başlayıp 60.000 TL'ye kadar uzanıyor. Biz orta sınıf ama işimize de yarayacak bir makine tercih edeceğiz. Biz buna ortalama 40.000 TL diyelim.
Aynı zamanda koltukları fırçalamak için kaliteli bir polisaj makinesi veya matkaba ihtiyacımız var. Bunun yanı sıra koltuk fırçalamak için matkap uçlu fırçalara da ihtiyacımız var. Bunlara da totalde 10.000 TL diyebiliriz. Farklı deterjan çeşitlerine de ihtiyaç duyacağız. İnatçı lekeler için güzel kokan parfümlü deterjanlar vesaire. Biraz da stok yaptığımızı varsayarak bunlara da totalde 3000 TL diyelim. Müşterimizin evine gitmek için bir de araca ihtiyacımız var. Ekipmanlar çok yer kaplamadığı için marka model önemli değil. En düşük bütçeli araçlar dahi olabilir ama ben şahsım olarak Fiorino kullanıyorum. Peki biz bu işten ne kadar para kazanabiliriz arkadaşlar? Bursa'da koltuk yıkama ücretleri 600 TL'den başlayıp 1000 TL'ye kadar uzanıyor. Ben kendim 750 TL'ye yıkıyorum. Ben bu işi ekstra yaptığım için 2-3 günde bir koltuk yıkıyorum. 750 TL kazanıyorum. Bunun 100 TL'sini deterjan ve yakıt olarak hesapladığımızda 650 TL bir kar elde etmiş oluyorum. Ama bazı tatil günlerimde kendimi bu işe adadığımda günde 3-4 müşteriye gittiğimde oldu. Bu sefer ciddi paraları tekabül ediyor arkadaşlar. Koltuk takımını hakkıyla ve güzel yıkadığımızda ortalama 1,5-2 saatinizi alıyor. Hesaplarınızı da ona göre yaparsınız. Günde sadece 2 müşteriye giderek ayda 30-40 bin TL arasında nakit para kazanabilirsiniz. Günde 3 veya 4 müşteri yaparsanız kesinlikle mühendis maaşları kazanabilirsiniz. Özellikle çalışma azmi ve istek varsa bayram dönemlerinde 6-7 müşteriye kadar buluyor arkadaşlar. Bu da gündelik olarak ciddi paralara tekabül ediyor. Eğer ki bu işi yapacaksanız gerçekten para kazanabilirsiniz. Ama bu işi yapmak için özellikle sosyal medyayı çok dikkatli kullanmanız lazım. Bu işi hiç bilmeden bu işe girebilir misiniz? Evet arkadaşlar, bu işi hiç bilmeden bu işe girebilirsiniz. Ben bu işi hiç bilmeden bu işe girdim. Peki ben bu işe nasıl girdim? Bir gün aklımda böyle bir plan vardı. Para kazanmam gerektiğini düşündüm. Araştırdım. Daha önce de evimize bir koltuk yıkamacı çağırmıştık. Ona parayı verirken ellerim titremişti. Yaptığı işin de gerçekten basit olduğunu düşünmüştüm. Ben dedim bu işe gireceğim. Ekipmanlarımı aldım. Gözümü kararttım. İşi hiç bilmediğim için öncelikle kendi evimdeki koltukları yıkayarak öğrenmeye başladım. Daha sonra annemin, akrabalarımın koltuklarını ücretsiz yıkadım. Ve bu işte piştiğimi düşündüğüm anda bu işe girdim. Sosyal medyadan, Instagram'dan, Facebook'tan reklamlar verdim. Bir iki müşteriye gittim. İlk müşteriler daima stresli oluyor arkadaşlar. Çünkü Onlar sizi bilmiyor ama siz biliyorsunuz ki ilk defa dışarıda koltuk yıkayacaksınız. Bir iki müşteriden sonra bu üstündeki stresi de attım. Stresi attığımdan sonra reklamlarımı çoğalttım. Günlük 3, 4, 5 müşteriler de yazdığı oluyor. Ama ben ekstra olarak güvenlik görevlisinde çalıştığım için ben hepsine gidemiyorum ama 2 günde bir, 3 günde bir bir müşteriye gidecek vaktim oluyor. Gidiyorum, belli bir para kazanıyorum ama bu işi ana iş olarak yapacak olsam, örnek veriyorum reklamlarımı 200 TL'lik vermem de 2000 TL'lik veririm. Gündelik 5 müşteriye, 6 müşteriye çok rahat bir şekilde gidebilirim. Gideceğiniz müşteriler dediğim gibi özellikle evinde evcil hayvan besleyenler, küçük çocuğu olanlar, işte misafir gelmiştir, kaliteli bir koltuğun üstüne kahve dökülmüştür. Hadi o kahve lekesini temizleteyim derken bütün koltuklarını yıkatmaya karar verir. Bu ve bunun gibi yerlere sıklıkla gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu sektör gelişmekte olan bir sektör. Bilginiz olsun. Eğer ki bu sektöre adım atarsanız kesinlikle kazanabileceğinize ben inanıyorum. Beni buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone olup like atıp destek olursanız sevinirim. Bu ve bunun gibi iş fikirleriyle yeni videolarda karşınızda olacağım arkadaşlar.